Peki teknoloji dünyasına da bakalım biraz. Lenovo Türkiye Genel Müdürü Emre Hantaloğlu konuğumuz olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım, sağ olun.
Şimdi teknoloji çok durdurulamayacak kadar hızlı bir gelişim içerisinde.
Evet.
Ve aslında belki de dünyamızı şu anda teknoloji şekillendiriyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
Doğru.
Nasıl bir dünyadayız teknoloji açısından? Ve 2024 yılında nasıl bir fotoğraf ortaya çıktı?
Çok doğru söylediniz. Değişim ve dönüşüm olarak özetleyebiliriz. Özellikle pandemiden sonra, pandemiyle birlikte ve sonrasında teknolojinin insan hayatı için, şirketler için, ülkeler için ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Ve yeni teknolojilerle birlikte de çok süratli bir şekilde değişim ve dönüşüm devam etmekte. Tabii ki yıllar önceden beri gelen bir yapay zeka var ama donanımların daha güçlü olmasıyla beraber yapay zeka son dönemde çok daha fazla öne çıktı. Ve bundan sonraki önümüzdeki yıllarda da bu şekilde daha fazla öne çıkmaya, daha fazla ülkelerin, firmaların, kişilerin hayatını değiştirmeye, dönüştürmeye de devam edecek. İsterseniz böyle geniş açıdan size birazcık rakam vereyim.
Tabii.
Dünya bilgi teknolojileri sektörü nereden nereye gidiyor olarak. 2020-23 yıllarını aldığımızda dünya bilgi teknolojileri sektörü %36 büyüyerek 2,5 trilyon dolara ulaştı. 2020'den 23'e. 2024'te de yaklaşık %12 büyüyerek 2,8 trilyon dolara gelmesi bekleniyor. Yani trend olumlu büyüme yönünde. Bunu 2027'ye perspektifinde incelersek de %55 bir büyüme ile 3,9 trilyon dolara geleceği öngörülüyor. Bir de Türkiye'ye baktığımızda dünyayla nasıl gidiyor diye Türkiye Bilgi Teknolojileri Pazarı 2020'den 23'e yaklaşık %72 büyüdü. Esasında çok güçlü bir büyüme ve 1,7 milyar dolara ulaştık. Bu sırada ihracatımız da bilgi teknolojileri ihracatı da %60 artarak 2020-23 arasında 2,4 milyar dolara ulaştı. Tabii şimdi bunlar böyle bakınca güzel. Biz genelde dünyanın %1'i oluyoruz. Biraz yüzde yarımlara düşmüştük. Şimdi böyle bakarsak bilgi teknolojileri de yarımla bir arasında daha gidecek yolumuz var. Büyümeler güçlü olmasına rağmen, doğru bir yolda olmamıza rağmen. İhracat anlamında da bakarsak Türkiye ihracatının %1'ini gerçekleştiriyoruz. %60 artıp 2,4 milyar dolar olmasına rağmen. Tabii buna biz pozitif bakıyoruz. Daha gidecek çok yolumuz var. Ve gitgide de sektörümüz gelişerek yoluna devam ediyor.
Peki Lenovo bu fotoğrafın neresinde?
Lenovo günden güne, yıldan yıla büyüyen yaklaşık 60 milyar dolarlık ve dünyanın hemen hemen tüm ülkelerinde faaliyet gösteren bir teknoloji firması. Cep telefonundan en büyük süper bilgisayarlara kadar uzanan geniş bir ürün yelpazesi var. Ben genelde pek firmamdan bahsetmiyorum. Sorduğunuz için ve milli bir mesele olduğu için önemli bir projeden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
TÜBİTAK'ta, ULAKBİM'de Türkiye'nin ve dünyanın sıralamasını da söyleyeceğim. En önemli yatırımlarından birini yaptık. Ve orada süper kompütürümüz çalışıyor. Buna High Performance Computing deniyor bilgi teknolojileri dilinde. Ve bu süper kompütür TÜBİTAK'ta hem kamunun ihtiyacına hem de ileride özel sektörün ihtiyacına yönelik hizmet vermek üzere kuruldu. Ticaret ve Sanayi Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır Bey'in açılışıyla yazın Haziran döneminde bir açılış yaptık. Ve buna yakın dönemde de yapay zeka modülü eklendi. Böylelikle dünyanın en güçlü 229. bilgisayarı oldu. Ve bu süper bilgisayarın en önemli özelliklerinden biri de çevre dostu olması ve sürdürülebilirliğe katkı sağlaması. Yani ne demek istiyorum? Biliyorsunuz bu bilgisayarlar çok ısınıyor ve genelde işte elektrik enerjisi bir fan çalışıyor ve o şekilde soğutuluyor. Fakat bu süper kompütürün özelliği sıvı soğutmalı olması. Bu da Lenovo'nun önemli bir teknolojisi ve şu anda vatana millete hizmet ediyor bu süper kompütür. Bir de 500, yeşil 500 sıralaması var bu kompütürler, süper kompütürler, yapay zekayı da içeren süper kompütürler içinde. Orada da dünyada 26. sıradayız. İnşallah bunu da geliştirerek daha üst sıralara çıkacağız. Vatana millete hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki şimdi bu ARP süper bilgisayarın yanı sıra başka neler yapıyorsunuz?
Evet.
Biraz rakamsal olarak da Lenovo Türkiye'yi anlatalım.
Evet, tabii ki. Biz bu seneyle birlikte, bu sene de öyle olacak gözüküyor. Türkiye bilgisayar pazarının lideriyiz. Yani son 5 senedir bu seneyle birlikte inşallah Türkiye bilgisayar pazarının pazar lideri Lenovo olacak. Yaklaşık %24 bir pazar payımız var. Hem kurumlarda %35'lik hem tüketici sektöründe yaklaşık %20'lik bir pazar payıyla hemen hemen işte dizüstü bilgisayarlar, taşınabilir Sabit bilgisayarlar, desktoplar dediğimiz masaüstü bilgisayarlar tüm kategorilerde lider konumumuzu sürdürüyoruz. Özellikle dediğim gibi bu altyapı çözümleri diye adlandırdığımız sunucu ve depolama sistemlerinde de ciddi bir atağımız var. Her sene %20-30'luk büyümelerle yine hem kamuya hem özel sektöre hizmet vermeye devam ediyoruz.
Yılda kaç bilgisayar satıyorsunuz?
Türkiye pazarı 2023 yılında 3 milyon adede ulaştı. Bu 3 milyon adet son 15 belki 20 yılın en yüksek adedi baktığımızda ve tüm dünyada da 260 milyon adet bilgisayar satılıyor. Biraz önceki %1 analojisine hatırlarsak biz %1'i geçtik bilgisayarda. Yani bilgisayar pazarında dünyanın %1'inden daha fazlayız. Orada çok olumlu büyümeler var. Bu sene birazcık büyüme hafif bir düzeltmeye evrilecekmiş gibi gözüküyor. Yaklaşık %5-10 gibi. Yani 3 milyon adetten 2,7 milyon adede gelecekmişiz gibi gözüküyor ama hala yine dünyanın %1'inden daha fazlayız ve hala son 15 yılın en yüksek rakamlarından biri. Çok dinamik bir pazar Türkiye bilgisayar pazarı. Özellikle oyun tarafı. Yani şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Oyun bilgisayarları anlamında Türkiye Avrupa'nın en büyük pazarı. Ve hani böyle biraz açık ara pazar, hani bir böyle başa baş da değil. Yani büyük ülkeler aklımıza gelen Almanya, İngiltere, Fransa gibi onlardan daha büyük bir oyun pazarı var. Çok dinamik ve daha da gelişiyor. Açıkçası bu da önemli bir katkı sağlıyor bilgisayar pazarının her daim dinamik olmasına.
Neye bağlıyorsunuz? Genç nüfusa mı sadece?
Genç nüfusa bağlıyorum. Bir de biz teknolojiyi hızlı alıp kullanıyoruz. Yani eğer birazcık da gösterebileceğimiz bir konumdaysak <laughs> onu daha çok Türk halkı benimsiyor. Onu daha fazla kullanmak istiyor. Birinci sebep bu. Birazcık geçtiğimiz senelerden beri gelen bir açığımız vardı. Kurumlar onları kapattılar. Onun da bir pozitif katkısı oldu. Şimdi tabii çok önemli olan yapay zeka teknolojili bilgisayarlarımız geldi, gelmeye başlıyor. Daha da önümüzdeki sene hemen hemen önemli bir bilgisayarların çoğu yapay zeka ekstra özellikli olacak.
O da daha bir ivme kazandıracak bilgisayar pazarına. Tabii ki diğer sunucu ve depolama ürünlerine de ayrı bir ivme kazandıracak. Ben açıkçası bilgi teknolojileri pazarının daha büyüyerek ilerleyeceğini düşünüyorum.
Peki önümüzdeki dönemdeki yatırımlarınızdan da biraz bahsedelim. Şimdi az önce ARF'tan bahsederken aslında hani devam edeceğiz dediniz.
Evet.
Onun dışında hem onunla ilgili hem de önümüzdeki dönemle ilgili yeni yatırımlarınız neler olacak?
Evet. Şimdi yani high performance computing, süper bilgisayarlar diye baktığımızda biraz önce anlattığımız gibi TÜBİTAK'taki bilgisayarımıza önemli matematikçimiz Cahit Arf'dan esinlenerek Arf bilgisayarı ismi verildi. Şu anda tabii çok dillendiremeyeceğim savunma sanayinde, kamuda yine süper kompütür anlamında önemli yatırımlar yapılıyor ve yapılmak üzere ve daha da gelişecek. Keza yine özel sektör savunma sanayinde de çok ciddi firmalarımız var. Yani akla ilk gelenlerden. Onlarda da ciddi yatırımlarımız var. Biz tabii Türkiye, Türk insanının, gençlerin daha ilerlemesi, çocukların bu teknolojileri kabul etmesi, ilerlemesi ve girişimcilere yönelik de çeşitli yatırımlarımız var. Çocuklara yönelik 50 bin çocuğa yapay zeka öğretimiyle ilgili Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'yla bir çalışmamız oldu. Bu tamamlandı. Keza İTÜ Tekno Arıkent'te yine oradaki öğrencilerin yazılım tarafında ilerlemesi için bir bilgisayar sınıfımız var. TÜSİAD ve TÜBİSAD'la önemli çalışmalarımız var. Üzücü olay, hepimizi üzen deprem bölgesindeki çocukların eğitimi, teknolojik anlamda eğitimi olarak hem bilgisayar hem tablet olarak oraya TÜBİSAD'la beraber çok ciddi yatırımlar yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz orada. Konteyner sınıflarımız var. Ya da orada başka üniversitelerde öğrenim gören fakat oralı, o bölgede olan çocuklara yine ulaşıp onların eğitimine teknoloji anlamında destek vermek anlamda çalışmalarımız var. Kabaca ilk seferde aklıma gelenler bunlar.
Peki şimdi az bir süre kaldı 2025 yılına.
Evet.
Öyle baktığımız zaman yeni stratejileriniz olacak mı?
Tabii şimdi Şöyle, bir kez yapay zeka çok önemli. Bu da böyle devamlı söylenince belki etkisi az oluyor ama yapay zeka dediğimiz şey datayla, yani veriyle alakalı bir şey. Sizin veriniz olmadan ve işlenmiş, temiz bir veriniz olmadan onu daha iyi noktalarda karar alma adına kullanma imkanınız yok. Öncelikle verinizin olması lazım ve bunu da gerekli donanım ve yazılım teknolojilerini kullanarak daha iyi bir noktaya sizi gerek bireyleri verimliliğini arttırmak, gerekse şirketlerin daha verimliliğini arttırmak üzere kullanıyor olmamız lazım. Bu nedenle yapay zeka çok önemli. Nesnelerin interneti, yine datayı her yerden toplayıp alıp işleme konusu çok önemli. Blockchain teknolojileri keza öyle. Bulut teknolojileri, yani bulut bizde böyle mümpem bir şeymiş gibi algılandığı için çok belki ciddiye alınmıyor ama çok önemli bir teknoloji. Bu alanda da gelişmeler çok fazla ilerliyor. İlk etapta veri analitiği, yine keza verinin düzgün bir şekilde işlenmesi. Bu trendler çok önemli. Şimdi yapay zekadan bizim Türk özel sektörümüz, benim katıldığım toplantılarda anladığım, çok iyi bir şekilde algılamış ve çok çevik bir şekilde bunu kademeli olarak hayatına, yani iş hayatına, şirketin içine entegre etmeye başlamış durumda. Bu çok olumlu bir gelişme olacak. Çünkü hem bu ülke olarak kalkınmamıza, hem şirketlere hem de ülke olarak kalkınmamıza yarayacak bir konu. Bunu önemsiyoruz ve buradan da bu konuya da projeler anlamında biraz daha değerlendirme aşamasında olan firmalara da hızlanmalarını nacizane tavsiye ediyoruz Özlem Hanım.
Peki, şimdi tabii bir yandan da aslında kadınları da destekleyici bir markasınız.
Evet, doğru.
Bu açıdan da aslında teşekkür borçluyuz size kadınlar olarak.
Estağfurullah.
Tüm markalara, yani kadın dostu tüm markalara aslında bir pozitif ayrımcılık yapma isteğindeyiz biz de.
Evet. Evet. Doğru.
Bu anlamda neler yapıyorsunuz? Kadın çalışan oranınız nedir?
Bizim çalışan oranımız %50'nin üzerinde. Yani %30'lardaydı bir 5-6 sene önce. Üzerinde çalışarak %50-55 bandına getirdik.
Böyle deyince de hemen şeyi soruyorlar. Peki yönetim kademesinde kadın oranınız nedir diye. Orayı da %33'ün üstüne çıkarttık. Hatta %35 dolaylarında. O anlamda tabii bunu nasıl sağladık? Bunu öncelikle işe alırken bir pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Globalde de şirketimizde bir pozisyona birisi alınacaksa iki adaydan birinin muhakkak, yani sona kalan iki adaydan birinin muhakkak kadın olması isteniyor. Bu anlamda bir pozitif bize bir zorlama var açıkçası. Biz de bunu yıllardır uyguluyoruz ve bu anlamda %55 toplamda, %35 de yönetim takımında kadın oranı seviyelerine ulaştık. Tabii bunu sürdürmek ve daha arttırmak önemli. Bu yoldaki insan kaynakları çalışmalarımız devam ediyor.
Peki insan kaynağı demişken şimdi kullanan evet gençler çok fazla ve bu anlamda önemli bir aslında potansiyel var. Peki çalışan olarak baktığınızda yeteri kadar çalışan bulabiliyor musunuz? İnsan kaynağı bulabiliyor musunuz? Çünkü bütün sektörlerde bu anlamda biraz zorluk çekildiğini görüyoruz.
Evet, çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Hem ihtiyaç var hem de tam istediğimiz gibi insan kaynağı bulmakta zaman zaman zorlanıyoruz açıkçası. Bu bizim sektörümüzün bir problemi. Yani biz de bir araya geldiğimizde konuştuğumuz ilk üç konudan biri bu oluyor. O anlamda üniversitelere, gençlere elimizden geldiği kadar destek ve yatırım yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu biraz kuşaklar arasındaki anlayış farkından da kaynaklanıyor. Bizim yetiştirilme tarzımız farklıydı. Şu anki yetiştirilme tarzı birazcık daha farklı. Yeni girenlerin istekleri ne anlamaya çalışıyoruz? Neler yapmak istediklerini anlamaya, onları dinlemeye çalışıyoruz. Biz açıkçası olabildiğince yönetim takımında da gençler nasıl olabilir? Onlardan fikirlerinden nasıl yararlanabiliriz? Bunu da önemsiyoruz. Bu birazcık ne diyelim, nesil farkını kapatmanın yollarını bulmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyelim. Yoksa başka türlü bu işin içinden çıkamayacağız.
Aslında o kuşaklar arası farkı açan noktalardan birisi de teknoloji.
Evet. Evet, aynen o şekilde ama işte onun uygulanması, algılanması, hayata geçirilmesi konusu birazcık kritik. Teknoloji iyi ama herkese kitap okumalarını tavsiye <laughs> ediyoruz.
Tabii.
Şimdi bu teknolojide sizi en çok heyecanlandıran gelişmeleri de sorayım, öyle tamamlayalım.
Evet, yani yine
Özellikle ne heyecanlandırıyor sizi son dönemlerde?
yani hem nesnelerin interneti hem de yapay zeka, yani verinin bir yerlerden alınması ve onun çok hızlı bir şekilde işlenmesi konusu hayatımızı çok değiştirecek. Yani baktığımızda şu anda şirketlerin daha doğru karar almasını etkiliyor. Maliyetlerin azalmasını etkiliyor. Otomasyon anlamında bir faydası oluyor. Müşteri memnuniyeti anlamında yapay zeka teknolojilerinin, IoT'nin faydası oluyor. Büyüme anlamında faydası oluyor ve yeni ürünler çıkartma, yeni pazarlara ne diyelim yayılma anlamında bunların hepsi yapay zekanın firmalara verdiği faydalar. Bireysel olarak da daha verimli, daha etkin bireyler olmamızı sağlıyor. Ama bunu da korkmadan, biraz o var, bende bile var. Onu nasıl kendimizin en verimli hale dönüştürmek üzere kullanmasını bilmemiz lazım, öğrenmemiz lazım. Biraz korkmamamız lazım bu konuda.
Biraz teknoloji okuryazarlığını da geliştirmek lazım galiba, değil mi?
Evet. Yani bunlardan haşır neşir olmaktan, bunlarla vakit geçirmekten, deneme yanılma, en iyi öğrenme yollarından biri deneme yanılma. Başka türlü öğrenemeyiz. Onların içine birazcık giriyor olmamız lazım birey olarak. Biraz böyle şey duruyoruz. Hafif bu konuda birazcık mesafeli duruyoruz. Biraz denize atlamamız gerekiyor bu konuda.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.